Eczanemin açılış sürecinde mimarımız Beyza Hanım bölgenin yapısını ve benim isteklerimi çok güzel projeye yansıttı. Yapılış sürecindeki olağan krizlerde de Mustafa Bey güzel yönetti. Eczaneme geldiğimde çok keyifli ve enerjik hissediyorum. Metarc'tan aldığım hizmet özgün, modern, fonksiyonel. Bölge halkı bölgenin yapısına uygun değişiminden çok memnun. Eczanenin çok ferah ve cazibeli olduğunu söylüyorlar. Eczanemin fonksiyonelliği otuz beş bin metrekarelik bir eczane için gayet güzel. Eczanemin vitrini çok keyifli. Yazıları, tasarımı çok orijinal. Antika avizem çok beğendiğim bölümü. Bankomun eski ve kullanışlı olması. Eczanenin dikkat çekici olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, misafirler e, ilgi gösteriyorlar vitrine. İçeri girenler de ortamın e, güzelliğini ve ferahlığından bahsediyorlar. Metarc'ı tercih etme sebebim e, meslektaşlarımın kurmuş olduğu bir firma olmasıydı. Meslektaşlarıma özgün bir e, eczane istiyorlarsa Metarc'ı öneririm.